Aşkın sembolü olan gül, hoş kokusu nedeniyle özellikle parfüm ve cilt bakım kremlerinde sıklıkla kullanılır. Gül yağımızın birkaç özelliğini sıralarsak, cildi temizler, makyaj temizleyicisi olarak kullanabilirsiniz, masaj yağı olarak kullanabilirsiniz, kan dolaşımını hızlandırır, bu sayede kendinizi daha dinç hissedersiniz. Kabızlığınız için karın bölgesine masaj yaparsanız kabızlık sorununuzu hafifletir. Cilt kuruluğunu giderir. Ciltte oluşan kızarıklıkları hafifletir. Saçlar. Saçları nemli tutar. Özellikle hasar görmüş kuru ve kırılgan saçlar için oldukça faydalıdır. Kalp çakrası. Kalp çakrasındaki enerji seviyesini yükseltir. Şimdiden şifa olsun.